Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hamza Impossible Gaming'den Hamza. Bugün bir duyuru videom ya var. Zaten bugün Clash of Clans gelecekti normalde. Ama atamadım çünkü bir anda şirin yere arkadaşımla gitmek zorunda kaldım. Daha da yeni geliyorum zaten. Şapkamda kafamda gelir gelmez videoyu başladım. 10-15 dakika oluyor. Hatta bayağı da bir şey yedim. Normalde bugün Piko, oyun neydi oyun başında nereden çıktı? Panda oyun başının yanına gidecektim. Kutay. Ama gidemedim işte. Ama şirin yere gittim olsun ama yarın gelebilirim onların yanına. Neyse ben duyuru videom yani Kutay ben yarın sizin orada olurum büyük bir ihtimal. Bir duyuru videom var aslında bugün, bir daha diyeyim. Bugün Clash of Clans gelecekti. Ama arkadaşlar şirin yere gitme nedenimle zaten daha yeni geldim. Bir daha tekrarlayayım. Videoyu atamadım. Yani Clash of Clans atamadım. O yüzden bir duyuru çekmek zorunda kaldım. Duyurum ne arkadaşlar? Yılbaşına özel bütün oyunlarımı tek tek, yani Clash of Clans'ta bir savaş, Boom Beach'te bir savaş. Ondan sonra Trollface'i bitireceğim. Agario'da bir iki kere oynadıktan sonra belki 20 belki de yarım saatlik bir videonun sonunda videoyu bitirip kanala atacağım. O videoya intro ekler miyim bilmiyorum çünkü intromu da yapmayı becerdim. Onun dışında fazla konuşmayayım. Duyuru videom buydu. Bütün oyunlarımdan bir tane oynayacağım. Clash of Clans, Boom Beach, Agario, Trollface Quest videomu de bitireceğim. Bu kadar da aslında video. Bir de arkadaşlar ben niye videolarıma like gelmiyor, bir like geliyor? Arkadaşlar ben videolarıma like istemem. Mesela diyorum ya, like isterseniz, beğendiyseniz like, beğenmediyseniz de dislike. Yani like atmanıza gerek yok. Ben like istemiyorum. İzleyin yeter. Olsun. Hadi bugün bir video bir değişiklik olsun. Bu video özel 8-9 like istiyorum. 8-9 like istiyorum. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.